Merhaba acılara tutunanlar. Unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancıcılar. Merhaba, siz benim neler çektiğimi nereden bileceksinizciler? Ya da kendi ellerinle beni kederlere saldımcılar. Acıların çocukları, yana yana kül olanlar ya da küllerinden yeniden doğanlar. Evet, bugünkü konumuz insan hayatının olmazsa olmazı acılar ve o acılarla nasıl baş edebileceğimiz. Tabii ki burada bahsettiğimiz ruhumuzda hissettiğimiz acı. Yani o işte kalbimize binlerce iğnenin battığını hissettiğimiz acı. Aslında tam deyimiyle ızdırap. Hayatın her evresinde acılarla yüzleşiyoruz. Ayrılıyoruz sevdiğimizden, aldatılabiliyoruz, bir yakınımızı, bir sevdiğimizi kaybedebiliyoruz. Bazen başarısız oluyoruz. Paramızı, malımızı, mülkümüzü kaybedebiliyoruz. Ya da işimizden oluyoruz. Aslında bunların hepsi farklı bir tür ızdırap. Ama sonuçta verdiğimiz tepkiler hemen hemen aynı. Ağlıyoruz, bağırıyoruz ya da içimize kapanıyoruz. Çoğunlukla bu acıyı ciddi şekilde kendimizi sorgulayarak yaşamaya çalışıyoruz. Oysa acıların bir döngüsü var. Şu bir gerçek ki bu döngü bütün acılar için geçerli. Ve biz yaşadığımız acıda hangi döngüde olduğumuzu fark edebilirsek acıyla başa çıkma yetimiz de güçlenecektir. Ve bu sayede yana yana kül olup Zümrüdü Anka kuşu gibi o küllerden yeniden doğmayı becerebileceğiz. Evet, şimdi acının döngüsünden bahsedeceğim size. Nedir bu döngü? Her acının aynı evrelere sahip olduğunu söylüyor bilim adamları. Birinci evre inkar evresi. Yani bu tam olarak Türk filmlerinde Cüneyt Arkın'dan sıklıkla duyduğumuz "Nayır olamaz" repliğinin karşılığına gelen evre. İnsan bu nayır olamaz evresinde gerçek anlamda yaşamakta olduğu, yüzleşmekte olduğu acıyı inkar etmekle meşguldür. Hayır, bu olmamalı, bu böyle olamaz, o beni terk edemez, ben nasıl böyle bir hata yapabilirim, asla böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Bir yakınınızı kaybettiğinizde onun ölümüyle ilgili sürekli sorgularsınız. Beni nasıl terk eder, nasıl yalnız bırakıp gidebilir, nayır olamaz. Yani buna acının en ilkel evresi de diyebiliriz aslında. Çoğunlukla insanoğlu bu evrenin hemen arkasından başka bir evreye geçiyor. Bu da isyan evresi. Yani yüzleşmekte olduğunuz acıya bu sefer isyan etmeye başlıyorsunuz. Onunla kavga ediyorsunuz o acıyla. Hayır, bunu ben yaşamamalıydım ama bu haksızlık, bu nasıl benim başıma gelebilir? Bu olmamalıydı, o ölmemeliydi, beni terk edemez.
Yani insanoğlunun acısıyla kavga ettiği bu evre genelde saç baş yolma, ağlama, bağırma, haykırma, işte ortalığa vurup kırma gibi dışa vurumlarla gözüken evre. Evet, isyan evresinin arkasından olması gereken ve çoğunlukla insanların yaşamaktan kaçındığı bir evre var. Bu da sessiz sorgulama evresi. Yani insanın bir çeşit acıyı içselleştirip yavaş yavaş onunla yüzleşip onunla ilgili duyguları kendi kendine içeride yaşadığı evre. Bu evre fazla uzun olmamalı ama mutlaka yaşanmalı. Çünkü daha sonrasındaki çok önemli evreye geçiş için bu sessizce acıyla yüzleşme evresinin mutlaka olması gerekiyor. Yani size ağlama, üzülme, bu da geçecek vesaire diyen etrafınızdaki insanlar bu evreyi yaşamanıza izin vermeli. Bir insan ne tür bir acıyı yaşarsa yaşasın o acıyı sessizce içinde içselleştirebilmeli. Son ve en önemli evreye, döngünün tamamlanan evresine geçebilmeli. Bu da kabullenme evresi. Kabul evresini anlatmadan önce şunu söylemeliyim ki etrafınızda sürekli aynı konuda acı çeken, aynı konuda ısrarla acı çektiğini söyleyen, o acıların çocuğu küçük Emrah misali etrafınızda olan kişiler kesinlikle kabule geçmiyorlar. İçselleştirme kısmından direkt ya inkara ya isyana tekrar geri dönüş yapıyorlar ve maalesef acılarıyla tam olarak yüzleşmedikleri için de acıları bir türlü bitmek bilmiyor. Nice nice tanıdığım kişiler var ki bu acı evrelerini kabule geçmeden tekrarlayıp duruyorlar ve döngüyü tamamlamıyorlar. Şimdi acı döngüsünün bitişini sağlayan kabullenme evresinden bahsedeceğim. Kabul evresinde artık insan yaşamakta olduğu acıyı mantığıyla sorgulayıp benimsemeye başlar ve bu şekilde tekrar yaşama sevincini, gücünü geri elde etmeye başlar. Evet, beni terk etti ama ben yine kaldığım yerden hayatıma devam edeceğim. Belki çok farklı iyi bir insanla gene tanışacağım. En yakınım vefat etti ama ölüm zaten yadsınamaz bir gerçek ve bunun maalesef çaresi yok. Kabulleniyorum. İşimi kaybetmiş olabilirim. Ancak bu bana çok daha iyi bir seçeneğim olduğunu gösteriyor. Ya yeterince üzüldüm. Şimdi ayağa kalkmak ve yol alma vakti. Evet, kabul evresinde genelde yaşamakta olduğunuz acıyı sorgular ve artık onu kabul eder, onunla ilgili bütün evreleri tamamlamış olursunuz. Bir sonraki acıyı yaşayana kadar tekrar güçlenir, ayağa kalkar ve kaldığınız yerden yola devam edersiniz. Şu bir gerçek ki insanoğlu hayatı boyunca her türlü acıyı yaşar, her türlü ızdırabı çeker. Ama bu döngüyü bildiğiniz zaman, bu döngüyü uyguladığınız zaman artık bildiğiniz bir yol var demektir.
Acıyı da baş edilebilir bir hale getirebilirsiniz. Bunu şöyle düşünün. Diyelim ki hiç bilmediğiniz bir ile arabayla gideceksiniz. Önce haritaya bakıyorsunuz. İşte hangi yoldan gideceğim? Hangi yoldan gidersem daha kısa olur? İşte şehre indiğimde ne yapabilirim vesaire. Ve bunu deneyimlersiniz. Belki ilk yaptığınızda sıkıntılar yaşayabilirsiniz, tereddütler olabilir, doğru mu değil mi yaptığınız yolculuk emin olmayabilirsiniz. Ancak sonrasında başka zamanlarda aynı yere gidip geldiğinizde artık yolu biliyorsunuzdur. O şehre nereden girileceğini, neresinde kalınacağını, neresinde ne yenebileceğini biliyorsunuzdur. Bu da böyle bir şey. Yani biz acıları çektikçe aslında ruhumuz olgunlaşıyor. Bir acının nasıl çekildiğini biliyoruz. Acıların bizim için daima var olduğunu biliyoruz. Onlara karşı nasıl davranacağımızı, nasıl baş edeceğimizi de bilirsek o zaman çok daha güçlü oluyoruz hayata karşı. Yani şimdi bu acı döngüsünü farkındalıkla yaşamak, hangi evresinde olduğunuzu bilerek yaşamak sizi belki çok uzun zamanlar harcayacağınız bir acı döngüsünden kurtarıyor. Acı döngüsünü bilmek ve karşılaştığınız her acıda bu döngüyü uygulamak aslında sizin için bildiğiniz bir ile gidip gelmek gibi olacaktır. Bilinçli olarak acıyı yaşamak da sizi daha olgunlaşmış bir insan haline getirecektir. İşte etrafımızda ne kadar olgun bir insan, ne kadar ağırbaşlı, yaşadığı durumlar karşısında ne kadar güçlü dediğimiz kişiler acıyı bütün bu evreleriyle yaşayan ve sonuçta kabule geçerek yeniden küllerinden doğan insanlardır. Evet, acı yakar ama o yanıştan sonra başka bir yaşam söz konusudur. Tekrar dünyaya gelir insan. Çok daha olgunlaşmış, çok daha hayatı güçlü karşılayabilen bir kişi olarak. Evet, bugün acılarla baş etme konusunda neler yapabileceğinizi konuştuk. Size kendi sözümle veda etmek istiyorum. Cesurum. Kendi müthiş hayat öyküme sahip olmak adına her düştüğümde kalkıp tozlarımı silkeleyerek yoluma devam ediyorum. Hepimizin üstü başı tozlansa da gideceğimiz bir yol var. Silkeleyin ve yolunuza devam edin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.